Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sevgili seyirciler, Anderlecht Fenerbahçe mücadelesi öncesinde biraz Fenerbahçe'de konuşalım. Sevgili Veli, istersen biraz kadro üzerinden değerlendirme yapalım. Jose Mourinho da 11'ini netleştirmeye başladı zaten. Bir yanda şampiyonluk yarışı, bir diğer yandan Avrupa mücadeleleri. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe ile sevindik, Galatasaray'la üzüldük. Az önce Galatasaray bölümünü zaten konuşmuştuk. Bu anlamda aslında Sarı Lacivertliler Avrupa'ya da oldukça motive şu anda.
Şöyle, ben Jose Mourinho'nun ekstra bir motivasyonunun Avrupa'da olduğunu düşünüyorum daha çok.
Evet.
Yani çünkü
Farklı bir konsantrasyon var orada.
bir de hep söylüyor biliyorsun, Mourinho efekti kupalar kazanıldığında gösterir kendisini diye. Benim düşüncem Fenerbahçe'nin ciddi şekilde Avrupa Ligi'ni kazanmaya aday takımlardan biri olduğu yönünde. Ben Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ni kazanabilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki en güçlü takımlar kimler şu anda bu lig aşamasında? Lazio, Eintracht Frankfurt, Tottenham, Manchester United, Athletic Bilbao. Fenerbahçe bu takımların hepsini geçebilecek seviyede şu anda. Geçtiğimiz sezon Konferans Ligi'ni Fenerbahçe kesinlikle şampiyon olarak tamamlayabilirdi. Kupayı kazanabilirdi. Olympiakos maçında yapılan bir hata, kadro tercihi vesaire, birçok detaya girmeye gerek yok şu anda ama Fenerbahçe'yi kupadan etti aslında. Fenerbahçe orada kupayı kazanabilirdi. Fenerbahçe bu sene daha zor olan kupayı da kazanabilecek potansiyelde ve oynadığı oyun da kupaya çok uygun, eleme usulü aşamalara çok uygun bir sistem, oyun yapısı artı teknik direktörü Jose Mourinho da bu tür kısa turnuvalarda, eleme usulü oynanan turnuvalarda çok tecrübeli, kupalara alışık ve burada nasıl oynanması gerektiğini çok iyi bilen bir teknik direktör. Artı Anderlecht karşısında 3-0 yakaladın. Büyük bir avantajın var. Buraya geçtiğin zaman Rangers veya Olympiakos geliyor senin karşına. Yine favori sensin. Haliyle ben Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ni hayal etmesi gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle hayal etmesi gerekiyor.
Jose Mourinho bence en başından beri bunu hayal ediyor, senin de söylediğin gibi. Tam bir turnuva, tam bir kupa hocası. Ve açıkçası saha içerisinde de, yani maç içerisinde de mücadeleyi geçen hafta seyrederken bunu düşündüm. Yani hoca bir başka Avrupa'da, Avrupa maçlarında. Farklı bir konsantrasyon var bence. Oyuncularda da var ki bu da normal.
Var. Katılıyorum. Normal ama işte Galatasaray'da aynı durum yok.
Yani bunu
Galatasaray tam ters durum var Galatasaray'da.
Galatasaray'da evet, yani yoktu, doğru.
Lige daha fazla motive olan bir Galatasaray, Avrupa'da o motivasyonu sağlayamayan Galatasaray var bence.
Aslında Galatasaray'ın alışkın olduğu bir durum değil bu.
Normalde kültürel olarak Galatasaray Avrupa'da daha farklıydı ama son yıllarda bu durum bence nispeten biraz daha geriye gidiyor gibi geliyor bana Galatasaray'da.
Tam tersi olur. Evet.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de Bankalar Birliği hazırlığı. Fenerbahçe Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmak için kolları sıvadı. Sarı lacivertliler 3 milyar liralık borcun 1,5 milyar liralık sermaye artırımından gelecek parayla kapatacak.
Fenerbahçe Token'den beklenen 15 milyon euroluk gelir de Bankalar Birliği borcuna gidecek. Stat İsim ve Adidas ile yapılacak sponsorluk anlaşmasından da gelecek 23 milyon euroyla tüm borcun kapatılması hedefleniyor. Jose Mourinho'dan rehavet uyarısı. İyiyiz ama mükemmel değiliz. Ligde üst üste 7 galibiyet alarak performansını yükselten Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho dümene geçti. Portekizli tecrübesinden yola çıkarak bu durumlarda takımın rehavete kapılabileceğini düşünüp düğmeye bastı. Şampiyonluk yarışında çok önemli olan Galatasaray derbisi öncesi Anderlecht maçı oynayacaklarının altını çizen Mourinho futbolcularını uyardı. Jose Mourinho, 3-0 iyi bir skor ama henüz turu geçmedik, ayaklarımız yere sağlam basmalı, turu geçtik düşüncesine kesinlikle kapılmamalıyız dedi. Jose Mourinho, futbolcuların performansından memnun olduğunu belirtti ama bu yetmez mesajı da verdi. Sarı lacivertlilerin teknik patronu, takım olarak gelişiyoruz, birçok futbolcunun performansı yükselişte ama mükemmel değiliz, hedeflerimize ulaşmak için disiplini kesinlikle elden bırakmamamız gerekiyor ifadelerini kullandı. Bu arada Mourinho'nun Galatasaray derbisini düşünüp Anderlecht maçında farklı bir kadro sahaya süreceği öğrenildi. En-Nesyri'nin tek rakibi Ousmane Dembele. 2025 yılında çıktığı 6 maçta 9 gol kaydeden En-Nesyri, Avrupa'nın en büyük 10 liginde bu yılın en golcü isimlerinden oldu. Son 8 lig maçında 12 gol, bir asistle oynayan 27 yaşındaki Youssef En-Nesyri bu süreçte 219 kez topla buluştu. Her 18. topa dokunuşta bir gol sevinci yaşadı. Bu süreçte rakip kaleyi 42 kez yoklayan deneyimli golcü 3,5 şutta bir fileleri havalandırmayı başardı. En-Nesyri ayrıca Kasımpaşa maçında kaydettiği 2 golle kariyerinde bir ilki de başardı. Sevilla formasıyla 2021 sezonunda çıktığı 52 maçta 24 gol atan oyuncu, Fenerbahçe formasıyla 35 maçta 23 gol, 4 asistle 27 gole katkıda bulunarak kariyerinin en yüksek sayısına ulaştı. Yıldız oyuncu 2 gol daha kaydetmesi durumunda kariyerinin en golcü sezonunu da geride bırakmış olacak. Bu sezona fırtına gibi giren En-Nesyri çıktığı 6 maçta 9 gol kaydederek Avrupa'nın en büyük 10 liginde bu yılın en golcü ismi oldu. Her 60 dakikada bir skora etki eden En-Nesyri, Mbappe, Harry Kane ve Mohamed Salah gibi yıldızları geride bıraktı. Fenerbahçe'nin yıldızını 5 maçta 8 gol atan PSG'nin Fransız yıldızı Ousmane Dembele takip ediyor.
Fenerbahçe'de işin sırrı sistem. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun üçlü savunma sistemine geçmesi sarı lacivertli takımın yükselişe geçmesini sağladı. Fenerbahçe'de geçiş dönemi ve transferlerin adaptasyonu nedeniyle yeni sezon sancılı ve puan kayıplarıyla başladı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho da eleştirilerden nasibini aldı. Portekizli teknik adam, ligdeki Hatayspor maçıyla birlikte üçlü savunmaya geçti ve sarı lacivertli takım yükselişe geçti. Fenerbahçe, ligdeki Hatayspor maçından itibaren üçlü sistemle sahada yer aldı. Sarı lacivertli takım son 13 maçta 33 gol atarken 11 galibiyet ve 2 beraberlik yaşadı, hiç mağlubiyet yaşamadı. Fenerbahçe'de daha önce Vitor Pereira ve Jorge Jesus da üçlü savunma sistemi ile oynamıştı. Ancak Sarı lacivertliler, Pereira ve Jesus dönemlerinde üçlü sistemde istediğini bulamamıştı. Fenerbahçe'de Mourinho'nun üçlü sistemi ile şu anda işler yoluna koydu. Fenerbahçe'ye bir iyi bir kötü haber. UEFA Avrupa Ligi son 16 playoff turu rövanş maçında Belçika ekibi Anderlecht'e konuk olacak Fenerbahçe, hazırlıklarını tamamladı. Samandıra Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde ilk 15 dakikası basına açık bir şekilde gerçekleştirilen antrenman ısınma koşularıyla başladı. Pas çalışmasıyla devam eden idmanın basına kapalı bölümünde ise Anderlecht maçının taktiksel çalışmasının yapıldığı aktarıldı. Sarı lacivertlilerde Dominik Livakovic sakatlığının ardından antrenmanlara başladı. Çağlar Söyüncü ve Alexander Djiku bireysel olarak çalışma yaptı. İsmail Yüksek ile Diego Carlos sakatlığı, Allan Saint-Maximin de gribal enfeksiyon nedeniyle idmana katılmadı.